Genel Koordinatörümüz Güntay Şimşek'in bu haftaki konuğu oyuncu Neriman Uğur. Yılan Hikayesi dizisiyle ünlenen Uğur, başından geçen ilginç yolculukları ve en çok gitmek istediği ülkeleri anlatıyor.
Merhaba, bu hafta yine sinema ve tiyatro dünyasından farklı ve önemli bir sanatçı konuğumuz var. Bursa'da da kesişiyor yollarımız. Neriman Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin de bir dönem hayatınızda, bir dönem değil, önemli bir dönem Bursa yer alıyor.
Hala öyle diyebilirim.
Evet, benim de lise yıllarım geçtiği için Bursa geçince memleketim gibi algılıyorum. Nasıl
Benim için de benim memleketim gibi. <laughs> Çünkü evet,
memleketiniz oldu? Ama siz son 2 yılda İstanbul'da olduğunuzun altını çiziyorsunuz ama Bursa'yla irtibatınızı kesmemişsiniz.
asla, evet, hiç de kesilmeyecek.
Nedir? Bağlayan güzellikleri mi, başka sebepler mi?
Ailem, eşim Bursa'da doktor olarak çalışıyor zaten ve uzun yıllardan beri.
Aileniz, eşiniz orada, işiniz burada.
İşim burada, eşim orada. <laughs> Hem Bursa'da hem de İstanbul'da evim var. İşim olduğu zaman burada kalıyorum. Tatil zamanımda da Bursa'da kalıyorum. Zaten devlet tiyatrosunda uzun yıllar çalıştığım için yani son 2 yıldır buradayım ama henüz burada devlet tiyatrosunda bir oyunda oynamadım. İnşallah yakında güzel bir oyunla karşılaşacağız.
Daha çok, evet, ama yani biz devlet tiyatrosundaki oyunlardan ziyade ekrandaki yüzünüzde de bildiğimiz için siz biraz onları anlatın yani. <laughs>
Ne yazık ki bizim kaderimiz bu. Ben devlet tiyatrosunda çok uzun yıllar, yani 28 yıllık bir sanatçıyım. Ve orada gerçekten çok güzel oyunlar oynadım Bursa Devlet Tiyatrosu'nda. Tiyatroyu sevenler, tanıyanlar beni o yüzümle daha çok hatırlarlar. Ama ekrandakiler tabii daha geniş bir kitleye hitap ettiğimiz için de dizilerden tanıyorlar.
Evet.
İlk Yılan Hikayesiyle başlamıştım. İşte sonra Melekler Adası, işte
Liste uzun yani, ben söyleyecektim de baktım sayılacak gibi değil.
liste uzun gerçekten, saymayayım. <laughs> Evet, evet. Neler oluyor Beray Şahin? Nisan geri gelmiş. Cezaevine dışarıdan iğne girse kaydı tutulur. Ama içeriye bebek giriyor, kaydı kuydu yok. Nasıl oluyor bu?
Nasıl gittiyse öyle geldi savcı hanım.
Bana martaval okuma Beray Şahin!
Siz bir ayağınızı Bursa'ya sabitlerken bir de yurt dışı şeyleriniz de oluyor.
O yine mesleki anlamda oluyor.
Eğitime, mesleki anlamda yolculuklarınız oluyor.
Tabii ki. Tabii ki yani onlar olmasa olmaz diyorum. Yani insan ne olursa olsun kendini geliştirmek, değiştirmek zorunda. Hele bir sanatçının böyle şeyler yapması mutlaka olmalı. Çünkü kendi yerinizde kalırsanız aynı kalırsınız. Ama biraz değişik şeyler görerek, birazcık dünyayı izleyerek bakış açınızı değiştirebilirsiniz, sanat görüşünüzü değiştirebilirsiniz.
Yani New York'ta bir eğitim döneminiz var. O nasıl oldu?
O da üniversiteden hocalarımızla beraber gittik.
Bir parçası, evet.
Hem Türkiye'den hem de başka yerlerden, ben birkaç yere gittiğim için sadece Türkiye'den gidenler ve <laughs> New York'lar vardı orada oyuncu olarak. Bir alışverişimiz oldu o şekilde. Yani biz onları izledik, onlar bizi izlediler. Yani bir çalışma dönemiydi o.
İlk yurt dışı seyahatinizi merak ediyorum. İlk yurt dışı seyahatinizi ne zaman gerçekleştirdiniz?
İlk yurt dışı seyahatim, vallahi pek İtalya'ya gitmiştim herhalde ilk önce.
Hatırlamıyorum. İtalya.
<laughs> Evet, ilk İtalya'ya gitmiştim. Oraya da yine Dario Fo Franca Rame, işte Dünya Tiyatrosu'ndaki sanatçılardan hem yazar olarak hem oyuncu olarak müthiş insanlar, tiyatro adamları diyeyim ben onlara.
Evet.
O zaman da değişik ülkelerden insanlar gelmişti.
Siz hep yurt dışına işiniz mi çekti hiç böyle seyahat amaçlı?
Seyahat amaçlı, <laughs> evet, kızlarımla beraber gittim.
Eşinizle, ailenizle kafa dinlemeye gitmediniz mi? Nereye gittiniz? Neresi aklınızda iz bıraktı?
Barcelona'yı çok beğendim ben. Mesela.
Beğenilecek yerler <laughs> tabii yani.
<laughs> İşte İtalya, Fransa, İspanya, öyle bir gezi yapmıştık.
Havacılıkla şeyiniz, temasınız ne zaman başladı? İlk uçuşu olarak düşündüğünüzde?
Ya önceden Bursa'dan İstanbul'a bile ben uçak kullanıyordum. Küçük bir, evet, Sönmez Hava Yolları vardı.
Sönmez havayollarını kullanıyordunuz, evet.
15 dakikada burada oluyordunuz. Çok güzel bir şeydi ama daha sonra orası kaldırıldı.
İyi bir avantaj.
Sonra Yenişehir'de açıldı ama yani Bursa İstanbul değil.
O da şehre uzak.
<laughs> Evet, orası neredeyse.
Evet. Zaten denizden geliyorsunuz.
Evet, Yenikapı'dan feribotla daha hızlı bir şekilde geliyorsunuz. Evime de yakın olduğu için orayı daha çok tercih ettim ben. Yani hayatım sürekli yollarda geçiyor benim. Bazen sabah mesela Bursa'dan kalkıyorum, sabah buraya geliyorum, işimi yapıyorum. Eğer bittiyse işim ertesi gün dönüyorum. Bazen ertesi sabah tekrar geliyorum. Yani hiç bitmeyen bir yolculuk trafiğim var benim.
Yani iyi bir yolcusunuz. Terminallere de o zaman siz erken gidiyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz.
Uçağı kaçırmamak veya o sizin planı, programını, disiplin.
Evet, terminalde evet. Erken gidiyoruz, dışarıda oturuyoruz, içeride oturuyoruz. Yani bir problem olmuyor, gayet iyi düzenlenmiş. Ama bizim halkımız biraz acımasız. Diyelim ki işte şöyle bir koltuk var, hele bunlar deri koltuksa hemen nedir, ne nasıl bir zevktir bu algılayamıyorum ama hemen bir bakıyorum koltuğu delmişler, kalemlerle çizmişler. Aşkım seni seviyorum filan yazmışlar. Yani mutlaka böyle bir duygularını ifade etmenin yolunun herkesin geçtiği yerlerden olmasına önem veriyorlar <laughs> herhalde. Nedir yapacağınız konuşma Ahmet Bey?
Biraz sabırlı olun savcı hanım.
Ben burada mahkum değil, savcıyım. Soru sormak ve cevabını almak hakkım.
İyi ya. Ben de size bekleyin diyorum.
Hangi yolculuk size daha cazip geliyor? Vasıta olarak baktığınızda hava, kara, deniz.
Tabii ki hava yolculuğu daha iyi.
Nedir orada cazip kılan? Yukarıdan bakmak mı?
Hayır, zaman açısından çok çabuk gidip geldiğiniz için. Yani yukarıdan bakmayı sevmiyorum çok fazla öyle. <laughs> Çünkü biz Sinop'a gidip gelirken çok heyecanlı saatler geçirmiştik.
Evet.
Çünkü Sinop'taki havaalanının mesafesi çok kısa.
Evet.
Şimdi İstanbul'dan kalkıyoruz ve öyle bir şey ayarlanıyor ki, yani biliyorsunuz bu dizilerde zaman çok önemli. Ekip hazırlanıyor, her şey hazırlanıyor. Diyorlar ki mesela bana, Neriman Hanım siz geldiğinizde hemen işte 3 tane sahne çekeceğiz diyorlar. Şu saatte burada olacaksınız, hemen sizi alacağız. Hemen doğrudan ben havaalanından çekim yerine falan gidiyordum, düşünün. Böyle bir program.
Hızlı bir şekilde. Evet.
Fakat bazen biz tam Sinop'a ineceğiz, uçak böyle iniyor aşağıya doğru, diyor, tekrar yukarı çıkıyor. <laughs> Sonra şöyle iki defa daha bir tur atıyoruz, tekrar inmeyi deniyoruz.
İnemiyoruz.
Fakat yine inemiyoruz ve ondan sonra Samsun'a gidiyoruz. <laughs> Samsun'da kalıyoruz. Yani Samsun'dan tekrar otobüs yolculuğu ya da işte bize arabalar gönderiyorlardı sağ olsunlar. Biz o arabalarla tekrar Sinop'a geliyoruz. Tabii ki
Her şey, bütün program alt üst oluyor.
bu <laughs> daha zor oluyor. O zaman her şey değişiyor ama yani Sinop'a inmek de gerçekten zor bir şey.
Heyecanlı mı?
Çok heyecanlı. Rüzgar çünkü çok fazla orada. Ters yönden esiyor bazen. İnemiyoruz. Yani insanlar böyle hani şöyle yapacağımız bir anda biz hoşça kalın demek için böyle <laughs> yapıyoruz onlara.
Diyorsunuz. Evet. Geri döndüğünüzde oluyor mu İstanbul'a hiç?
İstanbul'a geri dönmedik. Hep Samsun'a indik.
Samsun'a gittiniz, yönlendirildiniz.
Evet, evet. Hı hı.
Efendim iyi ki çağırdınız beni. Ben de size bakmıştım sabah.
Evet, gelir gelmez ben de sizi aradım Ekrem Bey. Siz de farkındasınızdır, ortalık hareketli.
Hem de nasıl efendim? Havadis bol. Nasıl başlasam bilmiyorum.
Önce bizi ilgilendirenlerden başlayın.
Uçak tiplerini de beğeniyor musunuz? Nedir mesela Boeing, Airbus tercih ettiğiniz hiç?
Hiç anlamam. Ne arabalardan ne de uçaklardan.
Önemli olan gitsin diyorsunuz.
Böyle rahat olsun bana, tamam. Bir de bacaklarımı uzatabileceğim kadar geniş olsun.
Evet.
Benim için önemli olan o. Yani onun dışında istediğim bir şey olmaz. Tabii ki güvenli bir yolculuk olsun. Pilotumuz iyi olsun. Yapmamak lazım.
Yaz tatillerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Barcelona aklınızda tahmin ettiğim kadar en fazla iz bırakan şehir.
Evet, o şehir olarak öyleydi.
Evet.
Yani her yeri gezdik ama
Veya görmek istediğiniz, arzuladığınız, var mı not ettiğiniz bir yer?
Küba'ya gitmek istiyorum.
Nereye?
Küba'ya gitmek istiyorum.
Küba, evet.
Evet, Latin ülkelerine gitmek istiyorum. Ben aslında gezmeyi çok seviyorum. Yani ruhum gezgin aslında da zamanım yok <laughs> çok fazla gezmek için. Canan'da oynuyorum ben.
Evet.
1,5 aylık bir tatil dönemimiz vardı. Ama ne yazık ki hani bunun bir dönemi hastalıklarla, rahatsızlıklarla, yakınlarımızın keyifsizlikleriyle ne yazık ki geçti. O yüzden tatil yapamadım ben mesela o 1,5 ay içinde. Sadece evime zaman ayırdım. Arkadaşlarıma biraz zaman ayırabildim ama gezemedim.
Siz önümüzdeki günlerde dilerim daha fazla gezersiniz.
İnşallah zaman bulunca gezeceğim.
Biz de sizi yeni gezdiğiniz yerler hakkındaki bilgi ve birikimlerinizi bir daha ağırlarız.
İnşallah. İnşallah. <laughs>
Şimdilik katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.